İşte geliyor özel harekat.
Evet. Evet, başlıyoruz.
Güle dur. Evet, gülmem bittiyse başlıyorum.
İlk zaman makinesi nerede icat edilmiştir?
İlk zaman makinesi son dönemde de gündemde. Giresun'da bir saat kulesi var. Değişikliğe uğradı, yenilendi. İlk zaman makinesi aslında Giresun'daki eski saat kulesiydi. Ancak bu zaman makinesinin özelliği şuydu. Sadece geçmişe gidebiliyordu. Geleceğe gidemiyordu. Şu an yenilendi, artık o zaman makinesiyle geleceğe de gidebiliyoruz. Giresun'da saat kulesi. Onu da al buraya. Görsün eskisini ve yenisini. Eskisi geçmişe gidiyor, yenisi geleceğe gidiyor. Fark bu.
Yani deminden şimdiye geliyor yani herhalde öyle çevir.
Tabii deminden şimdiye, eskiden şimdiden demine gidebiliyorduk. Artık deminden de şimdiye, bir az önceki zamandan şu anki zamana gelebiliyor.
Flört eden çiftler ilk buluşmada nereye gitmelidir?
Sevgili gençler, bu konulara çok fazla takılmayın. Hesabı karşıya kilitleyebileceğiniz en uygun yeri seçin ve oraya gidin. Çok da düşünmenize gerek yok.
Peki ilk buluşmada hesabı kim öder?
Yeri seçen kişi hesabı ödemeyen kişi olacak. Şuraya gidelim diyecek ama karşı taraf hesabı ödeyecek. Öyle bir yer seçecek.
E o zaman o zaman nereye giderse fark etmez. Sonuçta kendi ödemiyor.
Amaç zaten onu dedim ya, formülü verdim. Hesabı kitleyebileceğiniz yere. İsterseniz balıkçıya gidin, isterseniz sinemaya gidin, isterseniz Boğaz'da harika bir restoranta gidin, fark etmez. Odak noktamız şu: hesabı karşı tarafa kitlemek.
Çamaşır makinesinin içinde kaybolan çorap nereye gider?
Kimin sorusu bu? Yorumlara mı gelmiş?
Bu soru benim sorum.
Senden böyle manasız, mantıksız, kaybolan onca şey varken çamaşır makinesinin içinde kaybettiğin çorapları burada sorman. Bizim burada vizyonumuz bu mu?
Evet.
Peki. Kaybolan çoraplar arkadaşlar çamaşır makinesinin içerisinde bulunan kara deliklerden gider ve yok olur.
Bunu ver bana.
Onları bir daha aramanıza gerek yok, bulamazsınız. Bana bu kadar sert bakma.
Yüksek yüksek tepelere neden ev kurmasınlar?
Bu soru böyle mi sorulur olsa?
Yüksek yüksek tepelere neden ev kurmasınlar?
Çünkü yüksek yüksek tepelere kurulacak başka şeyler var arkadaşlar. Bakın, yüksek bir tepe, Çamlıca Tepesi. Ne var Çamlıca Tepesi'nde?
Kule.
Yeni açıldı kule. Al buraya kuleyi. Aldın mı?
Aldık.
Başka ne var? Bir şey daha var. Cami.
Cami var.
Çamlıca Camisi ve Çamlıca Kulesi. Yüksek yüksek tepelere bu tarz güzel yapıtların konumlandırılması için arkadaşlar yüksek yüksek tepelere ev kurmayın. Zaten imar izni çıkmıyor artık. Yüksek tepelere sadece yüksek yapılar kurulabilir.
Dövme yaptırmak isteyenler yaptıracağı dövmeyi seçerken nelere dikkat etmelidir?
Arkadaşlar, modaya ayak uydurma çabasına girmeyin. Size şimdi hiç yapılmamış bir dövme tarif edeceğim. Örneği varsa koy ama bulabileceğini sanmıyorum. Ama yeni bir tane tasarlayabiliriz değil mi? Sen çizim yapabilirsin bence. Buraya tarif ettiğim şeyi koy. Çok fazla örneği yok ama.
Nedir?
Hayal gücünüzü canlandırın arkadaşlar. Şuraya bir tane böyle öpücük. Bu, bunu asla gö- hiçbir yerde göremezsiniz bunu. O yüzden e, bu dövmeyi ben de yaptırmayı düşünüyorum yakında. Ama şuraya mı yaptırsam yoksa buraya mı yaptırsam emin değilim. Kalıcı dövme değil zaten. Bunu günlük yaptırıyorsun.
Evet.
Sabah kalktığınızda, uyandığınızda buraya bir tane konduruyorsunuz. Gün boyunca artık ne kadar süre kalırsa orada.
İsmini vermek istemeyen bir öğrenci sormuş. Ders seçiminde kredim yeterli olmasa bankadan kredi çekebilir miyim?
Tabii ki bankadan kredi çekebilirsiniz arkadaşlar. Zaten Kredi Yurtlar Kurumu'nun kuruluş amacı da sizin ders seçimine yeterli krediniz olmazsa kredi almanız için kurulmuştur. Ancak bu kredi borcunu nasıl ödeyeceksiniz? Süper Loto, Süper Toto, Milli Piyango tarzındaki şans oyunlarını oynayacaksınız. Bunu da Kredi Yurtlar Kurumu'na ya da krediyi çektiğiniz bankaya vermek suretiyle, yani paranız olmasa bile karşılığında bir Milli Piyango bileti vererek kredi borcunuzu ödeyebilirsiniz.
Geçtiğimiz günlerde Haliç'te köpek balığı gördüm.
Evet.
Köpek balığının Haliç'te ne işi var?
Bir balıkçının oltasına takıldı köpek balığı. Balinalardan gireceğim önce. Balinalar intihar etme eğiliminde olan hayvanlar. Köpek balıkları da balinaları örnek aldığı için acaba biz de daha büyük balıklar olur muyuz diye bazı davranışlarını taklit ediyorlar. Özentilik var tabii köpek balıklarında. O yüzden intihar etmek amacıyla Haliç'e girdi. Ege bölgesinden işte Akdeniz'den Ege'ye, Ege'den Marmara'ya derken e, Haliç'i buldu. İntihar etmek için uygun bir yer olduğunu düşündü Haliç'in. Ben dedi burada karayı vurmama da gerek yok. Nasıl olsa beni zehirleyecek bir şey bulurum diye düşünerekten köpek balığı intihar amaçlı geldi. Ancak başarılı olup olmadığına dair henüz bilgimiz yok. Köpek balığı demişken nedir? Köpek balığı demişken bir sor- sorunu sor.
Bir sorum olacaktı hocam.
Ekibimizin yeni üyesi Cinderella. Sor bakalım. Cinderella soruyor arkadaşlar.
Sorum şu.
Sorun ne?
Köpek balıkları havlar mı?
Köpek balıkları havlar. Ancak biz suyun içinde olmadığımız için köpek balıklarının havlamasını duyamayız.
Yeni yardımcımızın bir sorusu vardı.
Yeni yardımcımızın sorusunu yardımcımız kendisi sorsun. Cinderella soruyor arkadaşlar.
Ağrı kesici neremizin ağrıdığını nereden biliyor?
Güzel soru. Masaja gittiniz mi? Masaja gittin, gittin mi Oğuzhan masaja? İşte geliyor özel
Burayı baştan alalım.
Evet.
harekat.
Hı.
Hayırdır ya? Sanatıma biraz saygı duyar mısınız? Gel seni meşhur yapayım. Gel yanıma.
Nasılsınız?
İyi, şükür.
Meşgulsünüz.
Canlı yayındasın şu an.
Saçmalama.
Yo ciddiyim.
Saçmalama.
Yo ciddiyim. Gel bir selam ver arkadaşlara.
Çıkıyorum ya. Neyse ben çıkıyorum lan.
Peki görüşürüz. İyi bak kendine.
Direkt cevabı verirsin sen.
Nasıl yedim ama? Arkadan geçip durma ama ya. Bu nedir böyle? Ağrı kesici arkadaşlar, masaja gittiniz mi hiç siz? Masajda bir yeriniz ağrıdığında tarif edemezseniz ne yapıyorsunuz? Masajı yapan arkadaş yoklama suretiyle nerenizin ağrıdığını buluyor. Ağrı kesici de bu şekilde çalışır ve içten masaj yapar.
Az aşağı, az yukarı.
İçinde kimyasallar vesaire yok. Küçük küçük şeyler var. Onlar ince ince dokunuşlarla masaj yaparaktan ağrınızı söker ve alır.
Bir de eskiden kupa çekilirdi. Çay bardağıyla çekilirdi lazım.
Evet. Çay bardağıyla çekilmesi lazım. Başka bardakla olmaz.
Evet.
İnce belli çay bardağı. Bunu elektrik süpürgesiyle yapmaya kalkan arkadaşlar var. Yapmayın arkadaşlar. Çok tehlikeli. Allah muhafaza bir yerinizi kaptırırsanız sonra dönüşü olmayan yollara girebilirsiniz. Bana burada bunları da anlattırmak zorunda bırakmayın. Bu ağrı kesicilere ek olarak kekik suyu karın ağrısına iyi gelir. Kekik suyunu ihmal etmeyiniz.
Son günlerde adını sıkça duyduğumuz denizleri kirleten müsilajdan nasıl kurtuluruz?
Çözümü belli. Acil bir şekilde bilim kurulu toplanmalı. Tekrar sokağa çıkma yasakları ilan edilmeli. Müzisyenler işsiz bırakılmalı. Sahneler kapatılmalı. Maske takmalıyız. Bu şekilde müsilajdan kurtulabiliriz. Biliyorsunuz ki her zaman çok ciddi değilim. Ancak şu an çok ciddi bir konudan bahsedeceğim. Buraya da büyük büyük yazalım bunu Oğuzhan. Bir Kızılderili atasözü der ki, son ağaç kesildiğinde, son nehir kuruduğunda, son balık öldüğünde beyaz adam paranın yenemeyecek bir şey olduğunu anlayacaktır.
Yeni milli takıma destek şarkımız bizim çocuklar hakkında ne düşünüyorsun?
Gel onu burada birlikte arkadaşlar anlatalım. Şarkıyı bir alalım senden önce.
İnat diye buna derler tarih.
Tamam dur şimdi. Şarkının ritmine bak vereceğim şimdi. Bu değil mi?
Evet.
Doğru mu? Şarkı bir kere çok özgün. Ben çok beğendim bu arada.
Evet.
Eleştiriler var, anlamıyorum. Harika bir şarkı. Bak şimdi bu ritim kalıbında başka bir şarkı yok Türkçe'de. İstiyorsan bul bak. Ben veriyorum ritmi. Alttan verebiliyorsan sen de ver. Bir daha söyle şarkıyı.
İnat diye buna derler tarih yazacak bizim çocuklar.
Değiştir.
Memleket neresi ver adresi adresi. Nasıl bir galaksi?
Değiştir.
Uykular haram oldu, çok sevdim yalan da oldu. Gençliğim bak sarardı soldu.
Değiştir.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Ara sıra kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sama sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da.
Değiştir. Arkadaşlar.
İşte geliyor. Olmuyor.
Bu olmuyor. Hiç benzeyen bir şarkı bulabildin mi? Gördüğün gibi gayet özgün bir şarkı arkadaşlar.
Benziyor hepsi.
O yüzden ben çok sevdim. Mustafa Sandal'a da buradan tebriklerimi, takdirlerimi, sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Bu ne şarkısıydı?
Bu A milli takım destek.
A milli takıma da buradan başarılar diliyoruz.
Kim arıyor ya?
seksen iki on falan böyle garip bir numara.
Açmıyor. Bu ne ya?
Ver ver. Alo. Alo. Evet benim. Pınar, ne yapıyorsun ya?
Aa, Pınar mıymış ya?
Vay, seksen iki Güney Kore'ymiş. Oğuzhan korktu açmaya da ben tabii ki her zaman cesur olduğum için açtım.
Ulan yine ezikledi beni ya. Aç hoparlörü aç bari de duyayım.
Pınar, biz de şu an video çekiyorduk. Seni alıyorum buraya.
Evet, Güney Kore'den misafirimiz var.
O kadar ee, teşekkür ederiz arkadaşlar.
Ben de tam sizin videonuzu izliyordum. O yüzden aradım.
Görüyorsunuz bu kesinlikle kurgu değil. Sümeyra burada şahit. Kurgu mu Sümeyra? Değil. Ekibe yeni geldi. Kurgu değil, harbiden değil lan.
Kesinlikle değil.
Pınar üniversitede, bahsediyorum ya sana, dört sıfır sıfır ortalamayla bitiren arkadaşım. Şu an Güney Kore'de.
Pınar, ne haber?
Çok özledim sizi. Videoları izlerken böyle aynen. C al bir an önce. İkisi de olur. Şimdi ne varsa alabilirsin. Bizim burada o var. Neyse.
Kaç dakika?
Teşekkür ederim.
Vallahi seni tekrardan arayayım mı Pınar ya?
otuz iki.
İzleyenlerin hepsine sevgiler. Bu arada sorumu sorayım.
Evet.
Evet, sorunu sor bakalım.
Ee, bu Sametciğim, tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan?
Evet. Lütfen. Evet, bu bana en sık sorulan sorulardan bir tanesi. Cevaplayacağım. Sadece biraz daha heyecanın artmasını bekliyorum. Seni seviyoruz.
Ee,
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün yine Samet'e sorularımızı sorduk.
Acılara yürüyor, korkmuyorum.
Korkmaz, hiç korkmaz. Bütün sorulara bütün samimiyetiyle ve bilgisine güvenerekten.
Cennetten kitap topluyorum. Merak kitaplarım nerede benim?
Abone olmak için.
Kitaplarımı niye getirmedin? Kitaplarım nerede?
Hemen koyduk.
Nerede? Ben göremiyorum.
<laughs> Çok iyiydi ya, ben koyduk. Ben koydum. Şu an kitapların geldi.
Ekibe geldin, hoş geldin.
Cennetten topladığı kitaplardan aldığı bilgilere dayanarak size bilgiler sunuyor.
Sana sarhoşum bu yollarda.
Alkollü kafayla konuşmuyor asla.
Asla. Kekik suyu içiyorum sadece.
Çünkü kekik suyu karın ağrısına iyi gelir. Arkadaşlar bizi için tamam mı? Anladınız mı? Anlamadınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yeterince abone ol dedik bence.
Sorularınızı sorun. Kekik suyu için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Masayı uzat abi. Okey?
Son.